Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün otuz Eylül Perşembe iki bin yirmi bir. Burası benim iş yerim. bin dört yüz rakımda hidroelektrik santrali. Ben burada çalışıyorum. Hava bayağı kötü. Hem yağmur yağıyor hem de duman var. Bu arılar ise benim dışarıda vermiş olduğum sıvı yeme çalışıyorlar. Aslında bu arıyı ben beslemiştim fakat hiç boşluk kalmasın diye yine de bir sıvı yem yaptım. Sofra şekerini sıcak suda erittim. İçine limon sıktım. Fermente olmasın diye, ekşime yapmasın diye hemen. Ve arıların yan tarafına koydum. Arılar da ona şu anda çalışıyorlar. Hatta şu anda hava soğuk olmasına rağmen iyi bir çalışma var. Şimdi saat öğlen on iki. Hava sıcaklığına bakalım. Buraya bir derece koymuştum ben. Sol taraf santigrat derece, sağ taraf Fahrenheit. Şu anda beş derece sıcaklık var burada. altı değil. beş derece, beş buçuk derecelerde bir sıcaklık var burada. Arı normalde bu sıcaklıklardayken gevşek salkımda olur. Birkaç derece daha düşüğünde biraz daha sıkı salkım olur. Fakat bu arının nektar toplama arzusu o kadar baskın ki o yeme gidip çalışıyor. Aslında burası dere içinde olduğu için sıcaklık bu kadar düşük. Normalde buradan biraz uzaklaşsanız, yani dereden, sıcaklık iki üç derece daha fazladır. Yarın öbür gün, hatta dört beş gün hava sıcaklığı daha yüksek. Bu arılar bu yemi o zamana çekerler. Şimdi bu arının durumundan size bahsedeyim. Yani bu arının kimlik kartını size okuyayım isterseniz. Bu arı iki bin on dokuz doğumlu bir ana arıya sahip. Suni tohumlama karniyol ana arıdan kendim, kendim üretmiş olduğum bir tane F bir. iki bin on dokuz yılında kışa girdi. iki bin yirmi yılında kestaneye çalıştı. iki bin yirmi bir yılında ise buraya iş yerime getirdim ve burada orman balına çalıştı. Bu arıyı şimdi burada deneme için kışa sokacağım. Fakat buradaki kış şartları biraz zorlu. Ne yapacağını ben de çok merak ediyorum. Daha otuz Eylül'de şu anda beş derece olan günler var. Gerçi Ekim ayının ortalarına kadar hava sıcaklığı böyle, yani bir gün iki gün anca düşer ama Ekim ayının ortalarından sonra burada ciddi kış gelecek. Şimdi bu arıyı on dört Eylül'de geldim. O zaman on artı ondu. Onluk kovandaydı. Bu kovan sekizli. Şu anda on altı çerçevede oturuyor bu arı. Izgara altındaki kuluçkasını komple aldım. Üst kattaki çerçeveleri de süzdüm. Arıya komple yüzde üç buçukluk şekersiz oksalik asit püskürtme yaptım. on altı tane balı süzülmüş olan, yani hiç yem olmayan çerçevelerle beraber bu kovana aktardım. Arıda varoa yok. Varoasından tertemiz ve komple yem dolu. Sonra tekrar bunu on dokuz Eylül'de yanılmıyorsam kontrol ettiğimde bir buçuk çerçevesinde ana arının atmış olduğu yumurta vardı. Yani bir kısmı larvaya dönmüştü, yeni çatlamıştı. Arı sütü basmışlardı ona. Ama hepsini toplasam bir tam silme çerçeve kadar yavrusu vardı. Ondan sonra da daha açıp hiç kontrol etmedim. İçeride muhakkak daha fazla yavrusu vardır. Çünkü ana arı güzel yumurta atıyordu. İyi gelişen bir arıydı. Ama dediğim gibi bu kış üçüncü kışı olacak. İnşallah kıştan çıkar. Çıksa bile Mayıs'ta değiştirilme ihtimali var ama belli de olmaz. Ana arı çünkü güzel. Bu arının bal toplama yeteneği güzel. Zaten şu anda bu sıcaklıkta bu şekilde yeme çalışma, yemi toplama arzusundan belli. Bakalım kıştan çıkabilecek mi? Şu anda on altı çerçevede benim vermiş olduğum yüklü miktardaki yemle beraber burada bırakacağım bu arıyı.
İnşallah kıştan çıkar. Burada şartlar biraz zorlu. Yine ben paylaşırım o derecedeki sıcaklıkları arada bir. Böyle üstten de bakarım. Nisan ayına kadar çok inişli çıkışlı havalar oluyor burada. Yani nasıl yapacağını çok merak ediyorum. Eğer bu arı kıştan eğer çıkarsa aşağıda bizim kış yüzünden kaybettiğimiz, kış döneminde kaybettiğimiz arıların bütün vebali bizdedir demektir. Evet, bütün vebali, günahı bizde, bize yazılır. Alta koyduğum tabanda hiç hava boşluğu yok. Yekpare. Tek hava boşluğu girişte karşıdan karşıya boydan boya olan yedi milimetre enindeki giriş musluğu. Bu arının bu kapağının içinde üç santimlik boşluk var. Oraya da strafor koyacağım. Bu kekleri de kendim yapmıştım. Onlar da tüketiyor. Verdiğim çerçevelerde polenli olanlar da vardı. Tamamen polenden yoksun kalmasın diye. Toplam on altı tane boş çerçevelerle beraber varroa mücadelesini yaptım. Varroasından tamamen temizlendi. Çok güzel oldu. Üzerine yoğun bir şekilde sıvı yeme yüklendim. Ayrıyetten kek de verdim. Şimdi tamamen o yemi de bitirince artık daha aklım onda kalmayacak. Yani gönül rahatlığıyla burada kışa sokacağım onu ama kıştan çıkar çıkmaz artık bilmiyorum. Eğer bu arı bu vaziyette dediğim gibi kıştan çıkarsa sahilde kış döneminde kaybettiğimizin arıların günahı komple bize aittir. Ya iyi ilaçlamamışızdır, ya genç arılar üretememişizdir, ya da hak ettikleri besini onlara vermemişizdir. Tamamen bizim kabahatimizdir. Eğer bu arı buradaki kış şartlarından kendisini çekip çıkartabilirse, ideal şartları çünkü ona sağladığımı düşünüyorum. Yani arının yerli veya yabancı menşeli olması fark etmez. Kendi genetik gücü burada kendini gösterecek. Hayata tutunması, kışlaması. Nektar toplama yeteneğinden hiç şüphem yok. Şu anda çünkü bu, <laughs> bu sıcaklıkta eğer o yeme bu şekilde adapte olmuş, motive olmuş şekilde çalışıyorsa bu arının bal toplama yeteneği zaten iyidir. Kışlama kabiliyetini de gösterecek inşallah.